Tofaş Fabrika dolar bazında yıllık getiri hikayesi. Tofaş Fabrika hissesi, dolar bazında 1991 ila 2023 döneminde 0,5 dolardan 9 dolara yükseldi. Hisse, dolar bazında yıllık periyodlarda çeşitli iniş çıkışlar yaşadı. Bu dalgalanmalar, yatırımcılara fırsatlar ve zorluklar sunan bir yolculuk yaşattı. Şimdi bu yolculuğu onar yıllık dönemler halinde daha yakından bakalım. 1990'lı yıllar. 1990'lı yıllar dolar bazında ilk büyük zirvenin ve dibin görüldüğü bir süreç oldu. 1993, 1997 ve 1999'da dolar bazında %100'ün üzerinde çıkış sağlandı. Kriz dönemleri olan 1994 ve 1998 kayıp yıllar oldu. Hisse, 1994 krizi ve sonrasında üst üste 3 yıl dolar bazında değer yitirdi. 2000'li yıllar. 2000'li yıllara gelindiğinde, Tofaş Fabrika hissesi dalgalanmalara rağmen genel olarak yükseliş eğilimini sürdürdü. 2000 ve 2008 krizi dolar bazında %40'ın üzerinde kayıpları getirdi. Öte yandan 2005, 2006 ve 2007 üst üste dolar bazında getiri sağlanan yıllar oldu. 2010'lu yıllar. 2010'lu yıllar dolar bazında yükselişin yaşandığı dönem oldu. Çıkış 2018 kur krizine kadar sürdü. 2011 ve 2018 dışında 2010'lu yıllar dolar bazında kazancın yaşandığı bir süreç oldu. 2020'li yıllar. 2020'li yıllar Tofaş Fabrika için kazanımların devam ettiği bir süreç oldu. Dolar bazında 2020'de %16,5, 2021'de %36,3 ve 2022'de %69,52 kazanç sağladı. 2023 yılında da 16 Haziran itibariyle %10,56 getiri gerçekleşti. Tofaş Fabrika hissesinin dolar bazında yıllık getiri hikayesi, yatırımcılar için önemli dersler sunuyor. Veriler 10 yıllık periyotlarda dolar bazında 2 ile 4 yılın kaybettirdiğini gösteriyor. Buna karşın dolar bazında kazandıran yıl sayısı onar yıllık dönemlerde 6 ile 8 yıla çıkıyor. Veriler kazancın dalgalanmalar ve risklerle birlikte geldiğini gösterirken, uzun vadeli perspektifin önemini hatırlatıyor. Tofaş Fabrika hissesi, sabırlı bir yaklaşımla yatırımcılarına önemli fırsatlar sunuyor. Sizce 2020'li yıllar Tofaş Fabrika için nasıl geçecek? Bu yıl dolar bazlı getiri serisi korunur mu? 2020'li yılların kaç yılı kazanç ve kaç yılı kayıp olur?